Şöhret ve yeni yolculuk.
Nankatsu savunma oyuncuları şut çekmesini engellemek için hep birlikte Hyuga'ya doğru koşuyor.
Sakın şut çektirmeyin. Durdurun onu.
Önümde üç savunma oyuncusu var.
Hyuga! Kaptan!
Sawada ve Sorimachi iki taraftan Hyuga'ya destek veriyor. Toho kısa paslaşmalarla savunma hattını geçmeye çalışabilir. Ama Nankatsu orta saha oyuncusu Izawa ve Iwami onları takip ediyor.
Güzel. Tsubasa yok ama Nankatsu iyi savunma yapıyor.
Nankatsu bu aşamada as oyuncularının yokluğuna rağmen iyi savunma yapıyor. Hyuga pas veremiyor ama topu koruyor. Hakem saatine bakmaya başladı. Maçın bitmesine sadece saniyeler kaldı.
Zaman neredeyse tükendi. Savunmayı bırakın, hep birlikte saldırın.
Tamam! Wakashimazu'nun talimatıyla savunma oyuncuları ileri çıkıyor.
Pas verecek zaman kalmadı. Üç savunma oyuncusunu geçecek ve şut çekecek.
Hyuga pas vermiyor ve savunma oyuncularından sıyrılıyor. Takasugi, Ishizaki ve Oda onu takip ediyor. Hyuga aniden sola dönüyor. Şimdi tek başına oynamaya başladı. Acaba savunmayı önemsemeden şut mu çekecek? Sağa doğru yönelmek istedi ama orada Taki, Nagano ve Kisugi'den oluşan Nankatsu savunması bekliyor.
Arkadaşlar, herkes elinden gelenin en iyisini yapıyor. Ben de yapmalıyım. Yardım etmeliyim.
Tsubasa.
Hayır. Böyle bitmemeli. Bir şut daha çekmeliyim.
Nankatsu on biri Hyuga'nın etrafını kuşattı. Hyuga topu paslayamıyor ama topu Nankatsu'ya da kaptırmıyor. Hyuga hala topu kontrol eden isim ve şut kullanmak istiyor.
Bir fırsat. Bir şut fırsatı bulabileceğimden eminim.
Şuraya bak.
İnanamıyorum. Matsuyama'nın ötesine geçti.
Top hala Hyuga'da. Çok iyi kontrol ediyor.
Şimdi.
Hyuga aralarından sıyrılarak geçti. Nankatsu forvet ve savunma oyuncularından kolayca sıyrıldı.
Hayır.
Hyuga'dan şut gelecek.
Hayır olamaz. İzin vermeyin.
Güzel. İşte bu kadar. Bize maçı kazandıracak golü görebiliyorum.
Nankatsu savunma yapmaya çalışıyor ama yetişemiyorlar. Hyuga bir saniye farkla önde. Kaplan şutu geliyor.
Bu maçı kaybedemeyiz.
Kaptan!
Kaptan!
Kojiro.
Savunma oyuncuları Hyuga'ya yetişemedi. Gerilerden gelen Tsubasa müdahale etmeye çalıştı ama top doğruca Nankatsu kalesine gidiyor.
Tsubasa.
Tsubasa yetişebilecek mi? Evet, yetişti. Tsubasa topu kafayla karşılıyor. Son anda yaptığı bu müdahale Nankatsu kalesini kurtarmaya yetecek mi göreceğiz. Kaleci Morizaki topa yetişemiyor. Toho ilk galibiyetine ulaşıyor. Hayır, top kale direğine çarpıp geri döndü.
Nasıl olur?
Gol olmadı.
Top Tsubasa'nın kafasına çarptı ve yön değiştirdi.
Hyuga bu defa da başaramadı. Görünüşe bakılırsa iki takım zaferi paylaşacak. Şuraya bakın. Maçı hala bırakmamış olan bir oyuncu var. Bu Tsubasa Ozora. Pek çok sakatlığı var ve ayakta durmakta zorlanıyor. Ama yine de topa doğru koşuyor. Hisleri ona ne söylüyor olabilir? O bu oyunda doğuştan yetenekli. Tsubasa gerçekten çok güçlü bir oyuncu. Ve topa ulaşıyor, şut çekiyor.
Tsubasa.
Tsubasa şut çekiyor. Çok uzak bir noktadan zorlu bir şut. Tsubasa bütün enerjisiyle aşırtma şutunu kullanıyor.
Finalde kesinlikle sen kazanacaksın.
Müdahale geliyor. Yine Hyuga. Hyuga Tsubasa'nın hamlesini anladı ve yetişip topu durdurdu. Bu topa kaplan şutuyla cevap vermek isteyebilir. Top Toho kalesine mi yoksa Nankatsu kalesine mi gidecek?
Top nereye kayboldu ki?
Top havalandı.
Ne olursa olsun vazgeçmiyorsun. Son dakikada bile gol atmaya çalışıyorsun Tsubasa Ozora.
Aşırtma şutuna karşılık kaplan şutumu kullandım. Sen çok inatçısın Kojiro Hyuga.
Ve işte hakemin düdüğü geliyor. Maç sona eriyor. Bu sonuç hiç beklenmiyordu. Nankatsu ve Toho bu muhteşem zaferi paylaşıyorlar. Durum dört dört ve skorda eşitlik bozulmadığından iki takım da kazanmış oldu.
Ah, olamaz.
Berabere.
Her iki takımın oyuncuları da şaşkın bir halde çöküyorlar. Gerçekten çok çekişmeli bir maç oldu. İki takım oyuncuları da fazlasıyla yoruldu. Ama sonuçta iki taraf da zafere ulaşmış oldu.
Arkadaşlar harika mücadele ettiniz. Evet, biz sonuçtan memnunuz. Yaşasın. Evet, berabere bitti ama üçüncü zafer geldi ve bu tarihte bir ilk üçüncü zafer.
İlk zaferimiz yaşasın Toho!
Üniversite lise yapamadı ama ortaokulumuz tarihte ilk kez bu zafere ulaştı.
Toho,
Seyirciler artık iki takımı birden alkışlıyor.
Sonunda bitti. Sonunda bitti.
Oyun berabere bitti Kojiro. Ama sen elinden geleni yaptın.
Evet, maç dört dörtlük bir skorla bitti ve maçın bütün gollerini Tsubasa ve Hyuga attı.
Başardık kaptan, başardık.
Kaptan, sonunda kazandık kaptan.
Tsubasa harika. Üçüncü zaferimize ulaştık.
Sonunda hayalimiz gerçek oldu Tsubasa.
Artık bitti.
Tsubasa.
Tsubasa.
Tsubasa, bu defa da kazanan sen oldun. Tsubasa.
Bu doğru değil Kojiro. Eğer topu bana doğru göndermeseydin o şut gol olabilirdi. Ayrıca sen olmasaydın maçın son dakikasına kadar oynayamazdım. Çok teşekkür ederim Hyuga.
Tsubasa.
Ne yazık ki ben takımıma kaptanlık yapamadım. Takım için oynamak yerine seninle oynamayı tercih ettim. Asıl yenmek istediğim sendin Tsubasa.
Kaptan.
Seninle bu maçta hesaplaşmak istiyordum.
Çok üzgünüm Hyuga. Ha?
İki takım kaptanı Hyuga ve Tsubasa birbirlerini tebrik ediyor ve formalarını değiştiriyorlar. İkisi de maç boyunca yorulmadan rekabet etti ve şimdi sevinçle gülüyorlar. Az sonra sahada kapanış töreni yapılacak ve zafer bayrağı çekilecek.
Takım kaptanları.
Bu büyük zaferin bayrağı Nankatsu kaptanı Tsubasa Ozora ve Toho kaptanı Hyuga Kojiro'ya veriliyor. Stadyumu dolduran taraftarlar Tsubasa ve Hyuga'ya tezahürat yapıyor. İki takımın selamlaşması sona erdi. Bayrak senenin ilk yarısında Toho'da, ikinci yarısında Nankatsu kulübünde olacak.
Pekala, bu bayrak önce bizde olacak Tsubasa.
Evet.
Ve işte sonunda zafer. Hyuga bayrağı havaya kaldırıyor.
Birlikte başardık arkadaşlar. Bu zafere Toho takımı birlikte ulaştı.
Kaptan Hyuga.
Kaptan.
Kaptan.
Kojiro.
Bu Kojiro'nun kazandığı en büyük zafer. Japonya'nın bir numarası oldu.
Tebrik ederim arkadaşlar. Toho bu sonuçla ilk zaferine ulaştı.
Evet.
Evet, biz kazandık.
Bu harika, biz kazandık.
Harika. Evet, harikaydı.
Antrenör. Lütfen bunu kabul edin.
Hı?
Aa, bu istifa mektubu.
Ama kaptan.
Kaptanken takımımı bırakıp Okinawa'ya gittim. Bu yanlıştı. Yapmamam gereken bir şey yaptım.
Ama olamaz.
Kaptan.
Ve daha önce söylediğim gibi ben takım için değil, Tsubasa'yla hesaplaşmak için oynuyordum. Ben ne size kaptanlık yapabilirim, ne de çok iyi bir futbolcu olabilirim. Hiçbirine layık değilim.
Ama ama kaptan...
Kaptan.
İstifa etmesi gereken kişi benim.
Antrenör!
Daha önce aldığım bir karardan döndüm ve oynamana izin verdim. Bunu yaparken istifa etmem gerekeceğini de biliyordum Kojiro Hyuga. Yönetim kurulu başkanıyla konuştum. Kararımı uygulasaydım Toho bugün zafere ulaşamazdı Kojiro Hyuga.
Ama antrenör!
Evet, Toho'dan ayrılacağım ama futbolu bırakmayacağım. Başka bir yerde futbol öğretmeye devam edeceğim. Bir gün yine rakip olarak karşılaşacağız. Hyuga, Toho takımını kaptan olarak sen yönetmelisin bundan sonra. Senin vazifen bu artık. Siz de görevlerinize devam etmelisiniz arkadaşlar.
Beni dinleyin. Toho futbol takımı hemen sıra ol. Antrenörünüzü selamlayın.
Teşekkürler Bay
Siz harika oyuncularsınız.
Biraz daha dayan. Onca acıya rağmen maçı atlatmayı başardın. Tavsiyelerime kulak verseydin şimdi bu halde olmazdın. Hmm. Ha? Aa evet, ben gidip ilaçlarını getireyim.
Sen iyi misin Tsubasa?
Evet, daha iyiyim.
Çok güzel, sevindim.
Sana yardımların için çok teşekkür ederim.
Şimdi sizlere çok önemli bir duyurumuz var. Az sonra bu turnuvanın en iyi yirmi dört oyuncusu açıklanacak. Bu turnuvada tüm gücüyle mücadele eden oyuncuları hep birlikte alkışlayalım lütfen.
Şimdi Ulusal Turnuvalar Birliği Başkanı Nankatsu ve Toho on birinin önünde en iyi yirmi dört oyuncuyu duyuracak.
Acaba aralarında kimler var?
Hey sus biraz da dinle.
Yılın en iyi kalecisi Toho takımının kalecisi Wakashimazu. Nankatsu'dan Morizaki.
Morizaki sen de varsın.
Furano takımından Kato. Savunma oyuncuları Nankatsu'dan Ishizaki Takasugi.
Ne? Ben de mi varım? Yaşasın!
Hiroto'dan Tsugito. Higashi İchi Okulu'ndan Hayata.
Ah, ben de varım.
Orta saha oyuncuları Nankatsu'dan Tsubasa Ozora, Izawa ve Furano takımından Matsuyama. Toho'dan Sawada. Minami Iwa'dan Ishida. Meiwa'dan Hori.
Evet işte bu.
Forvetler Toho'dan Hyuga, Sorimachi, Hiroto'dan Sano, Furado'dan Oda.
Çok güzel, ikiniz de varsınız.
Evet harika.
Hanawa'dan Tachibana Masao, ha? Tachibana Kazuo.
Ne?
Ve Minamiwa'dan Takei. Nankatsu'dan Taki Kisugi, Meiwa'dan Higashi Sawaki. Turnuvaya katılan tüm oyuncularımızı kutluyoruz.
Ha? Ama Misugi'yi saymadı.
Bay Katagiri. Merak ettiğim bir şey var. Acaba ben bu takıma mı koçluk edeceğim?
Misugi, yani teklifimizi kabul ediyor musun?
Evet.
Çok güzel. Buna çok sevindim.
Ben de öyle.
<laughs>
Ee, evet. Adları okunan yirmi dört oyuncu gelecek hafta başlayacak olan kampta olmaya hak kazandılar. Ve aralarından on yedi kişi seçilerek Avrupa'da oynayacak.
Ne? Avrupa mı? Bu harika!
Şşt, sessiz ol, dinle.
Avrupa gezisi sadece bu sene olmayacak. Futbol Birliği buna gelecek sene ve daha sonrasında da devam etmeyi düşünüyor. İşte bu yüzden seçilen oyuncular çok çalışarak iyi birer örnek olmalı ve Avrupa'da iyi sonuçlara ulaşmalılar. Ve bu yolda nihai hedefimiz...
Nihai hedefimiz.
Dünyanın bir numarası olup Dünya Kupası'nı kazanmak.
Dünya Kupası. Büyük zafer.
Evet, demek yanılmamışım. Tam üç sene önce Yomiuri Stadyumunda oynayanlar kendilerini geliştirip buraya kadar ulaşmayı başardılar. Ve sonuçta ortaya yeni oyuncular çıktı. Bunlar ileride dünyaca meşhur futbolcularla oynayacaklar. Bizim zamanımız geldi artık. Tsubasa, Hyuga ve diğerleri dünyanın dört bir yanında mücadele edecek. Dünyanın en büyük stadyumlarında oynayacaklar. Ülkemizi temsil edecekler.
Aramızdaki çekişme bir süreliğine bitti Tsubasa.
Hı hı.
Tsubasa!
Kaptan! Tsubasa, her şey için çok teşekkür ederiz.
Ha?
Hayalimiz, hayalimiz sonunda gerçek oldu.
Evet Tsubasa, artık sen de kendi hayalini gerçekleştirmek zorundasın değil mi?
Evet, doğru. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Arkadaşlar, okuldan mezun olduğum zaman Brezilya'ya gideceğim.
Elinden geleni yap Tsubasa.
Brezilya'ya gideceğim ve profesyonel bir futbolcu olacağım. Bekle beni Brezilya.